Arkadaşlar merhaba. <laughs> Nasılsınız? Yine ben. Şimdi iki gün evvel enteresan bir şey oldu. Şimdi diyeceksiniz ki ne oldu? Bir mail geldi bana YouTube'dan. Dediler ki işte şu YouTube Creators, YouTube'un kendi şeyi, tamam mı? Ondan sonra bir mail geldi. Dediler ki işte kanal üyelik sistemini aktif ettik. Bu kanal üyelik sistemi dedikleri bizim katıl butonu. Katıl butonumuz aktif olmuş. Allah Allah dedim falan. Dedim ki yiyorlar bizi herhalde. Birisi dedim yiyor. Çünkü minimum kaç? otuz bin bine üye olması lazım. Abone olması lazım. Falan filan yani. Büyük kanalların şeyi yani. Ondan sonra dedim ki ha dedim birisi dedim yiyor herhalde bizi. Yanlış mail geldi falan. Hiç K L'ye almadım. Bir de adamlara mesaj attım. Dedim ki kardeş bak böyle böyle dedim sizin YouTube Creators diye sizden mail geliyor. Hani birileri dedim herhalde bir şey yapıyorlar. Ondan sonra cevap geldi dün. Dediler ki yo biz gönderdik. <laughs> Dedim benim kanalım on iki on üç bin abonesi var. Bizim niye açtınız şeyimizi falan. Dedi ki bazı kanalların dedi önden aç, açmaya karar verdik biz. İşte siz de onlardan bir tanesisiniz falan. Aa bir hoşuma gitti. Dedim niye kardeş bizim dedim şeyimizi açıyorsunuz? Ondan sonra dedi ki ya dedi hani dedim yani bizim izlenmelerimiz belli, abonemiz belli. Bizim dedim öyle bir şeyimiz yok. Hani bir popülerliğimiz yok. Adamlar dedi ki sizin dedi koyduğunuz videolarınızın dedi beğenme oranı çok yüksek ve dedi e, izleniyor. Videolarımızın izlenme süresi çok uzunmuş. Ondan sonra bana da onunla ilgili bir yazı gönderdiler. Dediler ki bak buradan oku işte ne anlattırıyorsun. Ondan sonra baktım hakikaten YouTube'da normalde videoların izlenmeleri düşükmüş. Hani böyle clickbait diyorlar ya, böyle işte bir şeyin adını güzel yazıyorlar, millet giriyor sonra çıkıyor falan. O yüzden izlenmiyormuş. Ama biz tabii bir şeyler anlatmaya çalıştığımız için, insanların işine yarayacak şeyler anlatmaya çalıştığımız için videolarımız yani sağ olun hamdolsun hani büyük onur. Yani insan gururlanıyor. Adamlar diyor ki yani kısacası kardeş senin attığın videolar bir işe yarıyor. <laughs> İnsanlar izliyor yani. E, izlenmelerimiz çok yüksekmiş. Beğenmelerimiz çok yüksekmiş. Adam dedi ki bu bizim için önemli diyor yani YouTube. Hani bir işe yarıyor kardeş senin attığın şeyler. Ya hoşuma gitti. Ondan sonra dedim neymiş bu o zaman katıl şeyi falan. Baktım. Şimdi diyor ki işte şey seviyeler koymamız lazımmış katıl için. Bu bizim Patreon'a benziyor. Patreon'umuz vardı bizim eskiden. Bilenler bilir. Hala altın patron falan yapıyoruz. Bülten falan yapıyoruz. Çevirdik onu tabii. Ondan sonra onun gibi böyle seviyeleri varmış. Diyor ki işte minimum üç seviye yapacaksın. Ondan sonra işte emojiler falan, ben bunları daha çözemedim. Çözeceğiz. <laughs> Ondan sonra işte katılanlara bir post yap- yaptık işte teşekkür babında. Bir de bir video yapman lazım diyor şuradaki. Şu diyor ki buna özel bir video yapman lazım. Biz abone ol, aboneler abonelik sistemin açıldığı zaman e, şey yapacağız buraya.
Ee, bir video yayınlayacağız. İşte bu video ne zaman aktif olur bilmiyorum yani. Kusura bakmayın o yüzden. <laughs> Hatta kazayla da edit yapayım şunu. Ee, heh. Ondan sonra bu videonun ne zaman aktif olacağını bilmiyorum yani. Kusura bakmayın o yüzden böyle gecenin bir yarısında çıkabilir bu video. Ondan sonra bir tane de video istiyor bunu kabul ettirebilmemiz için. O yüzden bu izlediğiniz video o. Şimdi ne yaptım ben buraya birkaç tane şey koydum tabii. İşte ne yaptım? Gönülden destekçi dedim işte. Candan destekçi, profesyonel destekçi, baba destekçi diye böyle şeyler yaptım. Ee, bunları da her üye olanları her videoda böyle isimleriyle çıkartacağım. İşte gönülden destekçilerimiz, candan destekçilerimiz. Profesyonel destekçiler ne diyeceksiniz? Şu, çok mail alıyorum ben, çok mesaj alıyorum sağ olsunlar, teşekkür ederim hepsine. Ondan sonra işte bizim verdiğimiz taktiklerle tabii para kazanan, yani işlem yapan arkadaşlarınız var. Ciddi ciddi böyle şey yapanlar, fonlarda olsun, hisse taktiklerinde olsun vesaire. Ondan sonra ya şu kadar kazandım sağ ol, bu kadar bak portföy yaptım, şöyle yaptım diye. Onlar profesyonel dediklerim o. Yani eğer e, bu seven arkadaşlarınız için, desteklemek isteyen arkadaşlarınız için, bu da işten para kazanan arkadaşlarınız için böyle oluyor yani. Hocam sağ ol, teşekkür ederiz. İşte ne yapalım, bir destek verelim falan. Diyorum kardeşim beğen at. <laughs> Yani destek hani sen ne kadar beğen atarsan o kadar insana ulaşır falan. Bu profesyonel dediklerimiz bu. E bir de baba destekçiler diye de bir şey yaptım. Şimdi son bir tane daha koymam lazım da. Onlar da baba destekçilerimiz bizim. İlk günden beri var böyle arkadaşlarınız. Patreon'da da vardı sağ olsunlar. Sonradan iptal ettim onları. Ee, baba destekçi olmak isteyen varsa da baba destekçi olabilir. Yani kanaldan hakikaten ciddi kar yapan adamlar var çünkü. Ee, o arkadaşlarınız da abone olmak isterlerse baba destekçi olabilir. E, fiyatları da burada. Siz bilirsiniz. Yani gönlünüzden ne koparsa o katıl butonunu da aktif etmek için böyle bir şey yaptım. Ee, ne yapacağız ama? Tabii daha profesyonel şeyler düşünüyorum kanalla ilgili. Hatta daha bugün Discord grubunda bizim adminlerle e, konuştuk. Dedim ki ya şunu bir profesyonelleştirelim. Hani sizler de şey yapın falan. Ondan sonra işte ne yapabiliriz, ne edebiliriz falan diye öyle projelerimiz var açıkçası. Bu YouTube bizim Discord grubuna da bağlanıyormuş. Burada mesela bazı abone olanları, mesela profesyonel abone olanları orada özel bir kategori verebiliriz. Özel bir yetkilendirebiliriz veya orada işte özel bir şey yapabiliriz. Veya işte bizim Patreon sistemini buraya çevirebilirim. Zamanla bakacağız. Yani o e, emojiler falan diyor ya, onları da badge falan, bunları bilmiyorum ben şimdi, öğreneceğim. Bizim çocuklara sordum. Dediler ki abi işte emojiler oluyor özel falan aboneler için falan. Onları da zamanla ekleyeceğiz. Şimdi benim bilmediğim işler bunlar, kusura bakmayın yani. <laughs> Zamanla illaki buraya da e, destek olan arkadaşlarımız için özellikler çıkartacağız tabii. Mesela bunlara özel haftada bir video koyulabilir. E, ne bileyim işte bir şeyler yayınlanabilir. Belli postlar olabilir bunlara özel.
Ondan sonra onları zamanla ben yayınlarım zaten. Derim ki işte atıyorum profesyonel destekçilerimize şöyle özel bir şey yapacağız. İşte baba destekçileri yayın alacağız. <laughs> Yaparız. Cino yapıyor. Cino deyince onun da ne olduğunu göstereyim. Şu, e, şu katıl butonu şu. Şu an bizde tabii aktif değil, daha göremiyorsunuz. Şu abone olun yanında bir katıl butonu var. Buraya bastığın zaman e, şimdi ben tabii gizli modda açtım bunu. Çünkü zaten benim katıl butonum var e, Cüneyt abi de. O yüzden ben bastığım zaman zaten katılmış görünüyor. O yüzden buradan açtım. Şuraya üye olduğunuz zaman zaten YouTube'a giriş yaptığınız zaman şuraya katıl dediğinizde bu seçenekleri gösterecek size. Şunları gösterecek. Şunlardan bir tanesini de artık seçin. Ee, abone de olun. E, ne güzel işte. Ben de her videoda burada teşekkür babında göstereceğim. Ve dediğim gibi ilerleyen dönemde de e, hep beraber Discord grubundaysanız zaten biliyorsunuz. Biz orada her şeyi hep beraber karar veriyoruz. Oylama yapıyoruz filan. Ondan sonra bir oylamalar yaparız. Bir özellikler de buluruz. Bir şeyler buluruz. Sizlerin işine yarayacak bir şey tabii. Ben öyle biliyorsunuz işin goy goyunu sevmiyorum. İşe yarayacak bir şey illaki buluruz. Yani bu video da bununla ilgiliydi. Hani kusura bakmayın vaktinizi aldım. Ben öyle boş video yapmayı sevmiyorum ama hep lazım, mecburdu. <laughs> Koyduk. Efendim yani bu. Hani desteklemek isterseniz kanalımızı. Yani en, bir değişiklik olmayacak bu arada, onu da söyleyeyim. Yani yok işte şöyle abone olanlar şu videoları görecek. Şunlara şöyle. Yok, ben yine e, faydalı gördüğüm, herkesin faydasına olan her şeyi video yapıp yayınlamaya devam edeceğim efendim. Ama bir özel bir durum yaparız illaki yani destek olan arkadaşlara. Böyle yani bunu da tanıtayım dedim. Bu video saat kaçta geldi çıktı bilmiyorum yani. Oralara da kusura bakmayın artık. Kendisi yayınlayacak yani YouTube. Teşekkür ederim. Şimdiden abone olan arkadaşlarınıza, destek olan arkadaşlarınıza çok teşekkür ederim efendim. Ee, durum budur. Arz edeyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.